O, Türk savunma sanayinin önde gelen isimlerinden biriydi. Çalışkanlığı, eşsiz zekası, vatan ve millet aşkıyla çarpan yüreğiyle genç Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli tesislerinden birini kurdu. O, Şakir Zümre. 1885 yılında Bulgaristan'ın Varna kentinde dünyaya gelen Şakir Zümre, ilk ve orta öğrenimini Varna'da tamamlar. Ortaokulu başarıyla tamamladıktan sonra lise ve üniversite eğitimi için İsviçre'nin Cenevre kentine gider. Buradaki hukuk eğitimini 1908 yılında üstün başarı derecesiyle tamamlar. Birinci Dünya Savaşı başlayınca tekrar Bulgaristan'a dönen Şakir Zümre, genç yaşına rağmen Bulgar parlamentosunda Türk milletvekili olarak görev almayı başarır. Şakir Zümre, parlamentoda görev yaparken Dünya Savaşı'nın yarattığı buhranı, Sofya'da askeri ateşe olarak görev yapan Yarbay Mustafa Kemal'in dostluğuyla atlatmaya çalışır. Ortak bir sevdayla, vatan ve millet kaygısıyla kaderleri birleşen iki genç nefer bu zor zamanlarda birbirine destek olur. Sömürgeci devletlerin türlü bahaneler öne sürerek Anadolu'yu işgal etmesiyle başlayan İstiklal Harbi, Şakir Zümre'nin Bulgaristan'da kurduğu atölyelerden çıkan silahlarla güç kazanır. Şakir Zümre yalnız silah ve mühimmatla değil, işçi ve teknisyen desteğiyle de İstiklal mücadelesine büyük katkılarda bulunmuştur. Ana yurt için fedakarca verdiği bu mücadeleden ötürü kendisine Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Madalyası verilir. İstiklal Harbi'nin zaferle sonuçlanmasıyla birlikte Şakir Zümre Türkiye'ye yerleşir. Burada Türk Sanayi Harbiye ve Madeniye Fabrikası adını taşıyan ilk özel teşebbüs askeri fabrikasını kurar. İstanbul Haliç'teki eski Tapa Fabrikası'nın yıkıntıları arasına kurulan bu askeri fabrika sayesinde Türk ordusunun silah ve mühimmat ihtiyacı büyük ölçüde karşılanır. Tarihimizde pek bilinmese de o dönemde hava kuvvetlerimizin kullandığı ilk bombalar tamamen yerli ve milli üretime eseridir ve bu bombalar Şakir Zümre'nin fabrikasından çıkmıştır. 100 kilogram, 300 kilogram, 500 kilogram ve 1000 kilogramlık uçak bombalarıyla çeşitli tiplerde yangın bombaları Şakir Zümre'nin Türk Sanayi Harbiye ve Madeniye Fabrikası'nda üretilir. Şakir Zümre, uçak bombalarının yanı sıra Türk ordusunun ihtiyacı olan diğer mühimmatları da üretir.
Fişekten mayınlara, ateşli silahlardan el bombasına kadar akla gelebilecek birçok askeri mühimmat, hatta tamamen yerli ve milli denizaltı bombaları da Şakir Zümre ve işçilerinin hünerli ellerinden çıkar. Üstelik bu silah ve mühimmatlar yalnız Türk ordusuna değil, Yunanistan, Bulgaristan, Polonya ve Mısır ordularının envanterine de girer. Şakir Zümre'nin özellikle Yunanistan'a yapmış olduğu 1,5 milyon liralık satış, Türk ekonomisi için bir can suyu olur. Ne var ki Şakir Zümre'nin bu üstün başarısı, gösterdiği gayrete rağmen büyük sekteye uğrar. Şakir Zümre, silah ve mühimmat yapımından soba borusu imalatına keskin ve acı bir dönüş yaşar. Büyük bir özveri ve başarıyla Türk savunma sanayine hizmet eden Şakir Zümre, geçit törenlerinde ürettiği sobalarla boy göstermek zorunda kalır. Silah ve mühimmat üretmekte bu denli başarılı olan Şakir Zümre'nin neden soba üretmek zorunda bırakıldığı da bugün dahi yanıtlanamayan sorular arasındadır. Ömrünün büyük bölümünü Türk savunma sanayinin güçlenmesi ve tamamen yerli imkanlarla gelişmesini sağlamaya harcayan Şakir Zümre, 16 Haziran 1966'da hayata gözlerini yumar. Vefatından 4 yıl sonra yani 1970 yılındaysa fabrikası tamamen kapanır. Fakat Türk milleti Şakir Zümre'yi ve vatan aşkıyla verdiği hizmetleri hiçbir zaman unutmayacaktır. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihten almış olduğu derslerle savunma sanayinde faaliyet göstermek için canı pahasına çalışan girişimcilerin önünü açıyor. Günümüzde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak için faaliyetlerini sürdüren Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanlığı, Şakir Zümre gibi önü kesilen nice girişimcinin mirasına sahip çıkmakta ve bu topraklar için ter dökmüş, can vermiş kahramanlarımızın bıraktığı bayrağı devralarak yerli ve milli savunma sanayinin sancaktarlığını üstlenmektedir. İstiklal ve istikbalimiz için.